Selamlar arkadaşlar. Sırada biyografi serimizde Ahmedi var. Ahmedi bildiğiniz gibi bir Osmanlı divan şairi. E, yapıtlarında Ahmedi mahlasını kullanan şairin adı eski kaynaklarda değişik biçimlerde geçiyor. Benimsenmiş adı Taceddin İbrahim bin Hızır aslında. Ahmedi'nin doğduğu yıl ve nereli olduğu da kesin değil. Kaynakların verdiği bilgiler çelişkilidir. Sivaslı ya da Germiyanlı yani Kütahyalı olduğu sanılıyor. İlk öğrenimini nerede yaptığı belli değil. Daha sonra Mısır'a gitmiştir. Orada Şeyh Ekmelettin'den ders almıştır. Anadolu'dan gelen Hacı Paşa ve Molla Fenari ile arkadaş oldu. Mısır dönüşünde Germiyan Bey Süleyman Şah'ın yanına gitti. Aydınoğulları'nın sarayında da bulundu. Süleyman Şah'ın ölümünden sonra bin üç yüz seksen sekiz yılında yani birinci Mehmet'in yanına e, gitti. Divan katipliği göreviyle gönderildiği Amasya'da ölmüştür. Anadolu Türkçesiyle yazılmış divanı en hacimli nüshasına göre sekiz bin beş yüz altı beyittir. İskendernamesi var. Türk Edebiyatı'nda yazılmış ilk manzum İskender hikayesidir. Bu mesnevi Ahmedi'den önce manzum olarak üç İranlı şair Firdevsi, Nizami ve Emir Hüsrevi Dehlevi tarafından yazıldı. Yapıt Süleyman Şah'ın olduğu sekiz bin yedi yüz elli dört beyitten oluşur. İskendername Makedonyalı Filip'in oğlu İskender yani Alexander diye bildiğimiz Büyük İskender, Büyük İskender'in Doğu Edebiyatı'nda efsaneleşmiş hayatını anlatıyor. Bunun yanında din, tasavvuf, ahlak, tarih, coğrafya, felsefe, astronomi, tıp, siyaset ve başka konularında işlendiği öğretici nitelikte bir yapıt. Yapıtın içinde ayrıca Mevlid ve Manzum da, Dasistanı Tevarihi Müliki Ali Osman adlı Osmanlı tarihi de yer alıyor. Ertuğrul Gazi'den Emir Süleyman'a kadar geçen bazı olayları özet olarak veriyor bu yapıt. Bilinen ilk manzum Osmanlı tarihidir. Cemşid-i Hurşit adlı yapıtını İran şairlerinden Selman-ı Sevaci'nin aynı adlı mesnevisini Türkçe'ye çevirerek hazırlamaya başlamış. Ancak yaptığı eklemelerle yepyeni bir mesnevi ortaya çıkmıştır. Konusu Çin Fafur'unun oğlu Cemşit ile Rum Kayseri'nin kızı Hurşit arasında geçen aşk hikayesidir. Terviül Ervah tıpla ilgili bir mesnevidir. Bedaiüs Sir ve Sanayüş Şir edebi sanatlarla ilgili bir yapıttır. Reşideddin Vatvat'ın Hadayikus Sir adlı yapıtının değişik bir biçimidir. Mirkatül Edep Arapça, Farsça manzum bir sözlüktür. Es- Esrarname vardır. O da İranlı şair Ferideddin Attar'ın aynı adlı yapıtının Türkçe çevirisidir. Ahmedi'ye ait olduğu tartışmalıdır bunun. Mizanül Edep ve Miyarül Edep Arapça ve Farsçanın grameri ile ilgili iki kasidedir. Kaside-i Sarsari şehri de kaynaklarda adı geçtiği halde ele geçmemiş bir yapıttır arkadaşlar. Ahmedi Anadolu'da klasik Türk şiirinin kurucusu sayılır. Şiirlerini akıcı bir dille, özgün buluşlarla yazmıştır. Dili düzgün, uslubu konularının gereğine göre çeşitlidir. Tasvirleri renkli ve canlıdır. Anlamsız sözlerle vezin doldurmaya çalışmamıştır. Gereksiz imaleler azdır. Divanı İskendernamesinden üstün olan Ahmedi'nin şiirlerinde az da olsa tasavvuf imgelerine rastlanabilir diyoruz. Ve Ahmedi'nin burada sonuna geliyoruz. Bir sonraki biyografimizde görüşmek üzere.